Hadi o zaman biz bu güzel meftunenin nasıl yapıldığını bir de sizin elinizden görelim.
Yapalım, evet. Ben öncelikle bu bakır kapları size tanıtmak istiyorum. Çünkü artık günümüzde bu bakır kaplar maalesef kalmadı.
Hı hı. Diyoruz biz de.
Mesela bu bildiğimiz kuşhana.
Kuşhana.
Kuşhana. Bunun içinde yemekler pişer. Bunun daha büyüğü var. Dolmamız bunda pişer.
Hı hı.
Altına biliyorsunuz kaburgamız koyulur. İşte şu mesela lengeri deriz buna.
Lengeri.
Lengeri, evet. Özellikle bunda pilav lengeri, evet.
Hı hı. Şu pilav sunumu için yapılıyor ama biz bugün tabii görülsün diye çok teşekkür ederiz.
Pilav bırakılır sunum için. Aynen. Evet.
İnce düşünmüşsünüz bu konuda.
Rica ederim. Biz tasımıza da hemen sımağın ılık suyla ıslatalım.
Sumağı ıslatalım kalsın ama sizden bir şey rica edeceğim Feyza Hanım.
Evet, evet.
Şimdi meftunenin önce, şimdi biz kaç kişilik aşağı yukarı yapacağız?
Tabii.
Bir de malzemelerimiz
Biz 4 kişilik yapıyoruz. Tabii ben onu da size hemen izah edeyim.
sumağını önceden sulandırıp
Sımağı evet sulandıralım ki hazır olsun. Çünkü hepsini çiğden bırakacağız.
hazır olsun diye. Tamamdır.
Bu yaptığımız 4 kişilik bir yemek.
Hı hı.
Yarım kilo ben kol tarafından aldırdık eti. Kol ve döş olacak.
Hı hı.
Meftunenin olmazsa olmazı döştür.
Döşü tamam.
Tabii bütün o döş ona lezzet verir.
Tamam.
Akabinde işte yağımızdır, domatesimiz, evet domates salçamız var ve en sonunda patlıcanımızı bırakırız.
Sıvı yağımız var. Domates salçamız var. Bir miktar.
Başka hiçbir şey koymayız.
Patlıcanı. Aşağı yukarı kaç patlıcan isteyecek bizden? 3-6 tane patlıcan.
Yani 6 tane, evet, evet.
6'sını da doğrayacağız.
Ben domateslerimiz de 5, yani en fazla 5.
Domateslerimiz? 5 tane de domatesimiz olacak.
5'i aşmayacağız, evet.
4 kişilik bir meftune hazırlıyoruz.
Biz şimdi aynen alacalı doğruyoruz. Ben böyle göstereyim.
Tamam, tabii ki. Kenara doğrayalım.
Şöyle, evet. Biraz sizden rica edeyim, su bırakabilir misiniz?
Tabii ki, tabii ki.
Zahmet olacak.
Estağfurullah. Siz bana tamam deyin.
Çünkü siyah suyunu vermesi lazım.
Gördüğünüz gibi bakır kaplarımızdaki suyumuzu.
Evet. Çok güzel. Elinize de çok yakıştı.
Çok.
<laughs> Dolduralım.
<laughs> Şöyle.
Evet. Hepsini bırakalım.
Hepsini koyayım mı?
Evet. Gerçi yemeğimize de su bırakacağız ama.
Sonra ben arkadaşlarımdan isterim.
Evet.
Şu sürahiyi birazdan doldururuz.
Ben genelde çok büyük olunca 4'e bölüyorum. Küçük olursa 2'ye bölüyorum. Şöyle şu büyüklükte.
Büyük büyük, geniş geniş doğruyorsunuz yani bunları da.
Evet, evet. Yani çok ufak olmasın. Çok ufak olursa Diyarbakır'da bizim tırşiğimiz var. Belki duymuşsunuzdur.
Tırşık.
Tırşik.
Ne demek? Tırşık nedir?
Tırşik de güveç demek.
Ha?
Çok ufak olursa bu tırşiye girer. Onun için biraz büyük doğrayalım ki meftunenin tabii tırşiktir.
Ha, güvece konan şey tırşıktır.
Diyarbakır'ın meşhur yemeğidir.
Böyle bir şeyde mi, bir filmde mi, bir dizide mi bir şey var.
Yani genelde olabilir tırşik.
Tırşık derlerdi ona. Küçük mü demek tırşık yani?
Yok hayır, yemeğin ismi tırşık. Genelde düğünlerde yapılır. Buna benziyor o da ama ona biber koyuluyor.
Ha.
Fazlaca biber. Bir de hepsi o da güveçte özellikle büyük nıkralarda mesela pişirip fırına veriliyor.
O da güveçte pişiyor.
Hani o fırında piştiği için farklı bir lezzet.
Hmm.
İşte geçen sene pandemi patladı biliyorsunuz. O dönemde biraz böyle kapıları falan boyayayım dedim. Ev böyle siyah siyahtı hep. Her şey siyah siyah. Çok ruhum kararmıştı.
Bir kapılara başladım, bir baktım oho yemek odası bitti, banyolar bitti. <laughs> Bitti Allah bitti derken.
Bana işte bu kadınların içindeki o durmazlık evlere yansıdı.
Aynen. Evet, evet.
Ben biliyorum birçok arkadaşım, lafınızı bölüyorum.
Bir de bu son dönemde, evet, estağfurullah.
Birçok arkadaşım evini barkını değişti. Koltuğu şöyle mi yapsam, masayı böyle mi koysam, ay bunun bu rengi böyle mi oldu?
Evet, aynen.
Evde vakit geçirince öyle oluyor.
Evet, evet. Yani bu pandemi sürecinde de tabii evde çok zaman geçirdik. Yoksa beni evde kimse tutamaz.
Evet.
Yani benim hayatım kurslarda seramik biter, öbürü başlar, o biter, öbürü başlar.
Ya.
Ama işte ev sürecinde de ben evi yeniledim.
Maşallah ne güzel.
Çok iyi oldu.
Şimdi patlıcanlarımız bitti.
Biz buna biraz tuz, evet biraz tuz bırakalım.
Ki kararmasın.
Kararmasın, o siyah suyunu versin.
Tamam.
Orada biz hemen domatesimizi de doğrayalım.
Onu bu tarafa alayım ben.
Sizi yoracağım ben.
Aa, estağfurullah, ben hiçbir şey yapmıyorum şu anda. Bu arada şimdi
Etimizi bırakalım hemen tenceremizin altına. Şöyle göstereyim.
domateslerimizin kabuklarını soyduk, doğradık.
Evet.
Bu arada etimizin içerisine yağını koyduk, tuzunu koyduk, salçasını koyduk. Hepsini zaten çiğden, değil mi?
Evet, çiğden bırakıyoruz.
Ne kadar sürede pişiyor?
Yaklaşık 40 dakika. Yani etin durumuna bağlı, evet.
Aa, çok da uzun sürmüyor. Harika.
Şöyle biz domatesimizi üstüne bırakalım.
Domateslerimizi de koyduk içerisine.
Evet, domates suyunu da bırakalım.
Suyunu da tabii ki dökelim. Domatesler için de finalde artık sularını sıka sıka patlıcanlarımızı da doğru tuzlamıştık zaten.
Şimdi, evet. Evet. O siyah sularımız gitsin, kalmasın.
Malum patlıcan soyulur soyulmaz kararmaya başlıyor.
Aynen. Evet.
Tuzlamak lazım mutlaka ve suya koymak lazım.
Aynen.
Fazla suyunu aldık üstünden.
Evet.
Patlıcanlar bitti. Sizin ailede bu arada müzisyenler de var galiba.
Evet. Evet, rahmetli babam Celal Güzelses Musiki Cemiyeti'nde beraber, evet, onlarla temel taşlarındandı.
Allah rahmet eylesin. Hah, ne güzel.
Ve çok güzel sesi vardı.
Size.
Mevlüt çok güzel okurdu.
Ha, Allah rahmet eylesin.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Bu arada biz hemen sumağımızı da süzelim.
Sumağın suyu bize lazım olan kısmıydı.
Evet. Aynen.
Önceden ilk onu koymuştuk. Aromasını verdi.
Evet. Bunu da bıraktık. Şimdi suyumuzu verelim Sevcan Hanım üstüne. Ben çok su vermem.
Tabii ki.
Çünkü domates de suyunu verecek.
Tamam. Siz bana tamam deyin.
Şöyle ben alayım sizden.
Buyurun. Tabii ki.
Tamam.
Ha, güzelce.
Sonra eğer azalırsa, gerçi ben çok su da eklemeyi sevmiyorum.
Çok sulu olsun istemiyorsunuz galiba, değil mi?
Evet, yani bir de yemeğin lezzeti tencerenin kapağını da alalım.
Tabii ki.
Yemeğin lezzeti biliyorsunuz suya veriyor.
Hı hı.
Çok fazla su olunca da böyle kapatıyoruz.
O aroması kaybolmasını istiyorsunuz.
Aynen. Şöyle bırakıyoruz.
Tamamdır. Şimdi 45 dakika kadar demiştik, değil mi?
Evet, evet.
Kaynayacak. İçinde güzelce etiyle, efendim patlıcanı, domatesi hepsi birlikte.
Kaynayacak. Evet. Aroması birbirine verecek. Daha sonra bir kaba suyundan alacağız. Sarımsağı döveceğiz içine.
Hı hı.
Bazı aileler sarımsağı dövüp direkt içine atıyor.
Hı hı.
Ben hiç öyle yapmam çünkü bazen çok tüketemiyorsunuz. Ertesi güne kalıyor.
Hmm.
O sarımsak yemeğin tadını bozuyor ertesi gün. Daha farklı bir ağırlaşıyor.
Ha, anladım. Aha.
O yüzden koyup hani serviste, tabii serviste istediği aynen onu yapacağız zaten sizinle birlikte göreceksiniz.
Siz sunum yaparken sarımsaklı kısmını peki. O zaman şimdi biz
Sarımsağımızı da dövelim, hazır olsun.
dövelim, hazır olsun bu arada.
Aynen.
Şimdi sarımsağımız dövülecek. Ondan sonra 45 dakika kadar yemeğimiz pişecek ve ardından sunumuna geçeceğiz. Bakalım nasıl olacak?
Sunumuna evet. Lezzetli olacaktır mutlaka.
Meftuneye bakalım meftun olacak mıyız derken kendisi pişti efendim.
Pişti, evet.
Ellerinize sağlık.
Teşekkür ediyoruz.
Şimdi son olarak demiştik ki kendi suyundan alıp dövdüğümüz sarımsakları,
Son, evet, son aşamamız. Evet, biz sarımsağı, evet, şöyle, böyle bu şekilde aynen.
sarımsak bol seviyorsanız bol bol koyabilirsiniz. Az seviyorsanız az koyarsınız.
Ev halkı artık kendisi aldığı zaman serviste üstüne, evet, aynen.
Üzerine dökecek. Bir de burada Feyza Hanım tatlılar var.
Evet. Şimdi Diyarbakır'ın lezzetleri biliyorsunuz hem çok kalorili hem çok güzel.
Maalesef.
Bunlar da maalesef zingil tatlımız.
<laughs> Zingil.
Zingil. Yani İzmir'in lokması gibi ama bunun hamuru daha farklı. İzmir'in hani içi boş, dış daha biraz sert.
Evet.
Bu içi daha böyle yumuşak. Hani yerseniz evet, bunları ben tabii sabah erken yaptım sizler için.
Dolu. Yine kızartılarak yapılıyor değil mi hamuru? Ellerinize sağlık.
Evet, bu da fındık ve Hindistan cevizi.
Üzerine de fındık ve Hindistan cevizi dökmüşsünüz.
Normal ceviz de bırakabilirsiniz. Ben buna ceviz dökeceğim için buna fındığı tercih ettim.
Mantıklı. Bu neydi bu arada?
Evet, bu da taş ekmeğimiz, Diyarbakır'ın meşhur taş ekmeğimiz.
Taş ekmeği.
Eskiden büyüklerimiz sal taşında pişirirdi bunları.
Hı
Yani şimdikiler belki buna krep diyebilirler.
Bizde de akıtma deniyor buna.
Fakat evet, akıtma her yörede farklı farklı.
Aha.
Fakat bunun özelliği sal taşında piştiği zaman dikkat ederseniz böyle göz göz olmuş üstü.
Evet, üstü yuva yuva oluyor böyle.
Evet ki sal taşında piştiği zaman daha böyle büyük, daha iri iri olur.
Hı hı.
Tabii biz artık onları bulamadığımız için taşları teflon tavada.
Maalesef teflon tavalarda, yapışmaz tavalarda yapabiliyoruz.
Evet, ben annemle yaşıyorum 17 senedir.
Doğru söylüyorsun. Ha, ne güzel maşallah.
Bugün annemin emeği bu. Çok güzel yapar.
Aa, anneciğinizin ellerinden öperiz.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Teyzeciğim kocaman öpüyoruz sizi.
El lezzeti çok güzeldir.
Ellerinize kollarınıza sağlık.
Evet, özellikle sabah onu böyle yoğurduk sizler tadın diye.
Anne elinden. Sağ olsun, ellerine sağlık.
Bunu evet, isterseniz şeker döküp yiyebilirsiniz.
Bunu neyle servis ediyoruz? Ha?
O tabii sıcak sıcak şekerin erimesi gerekiyor hemen tükettiğiniz zaman. Ben özellikle pekmez getirdim. Pekmez de çok lezzetli oluyor.
Ben de bayılırım.
Evet.
Pekmez bir de üstüne ceviz değil mi?
Yani biraz kalorisi fazla ama nefis bir şey.
Battı balık yan gider artık, yapacak bir şey yok.
Battı balık yan gider.
Yani bu kadarını düşünemeyiz.
Bence de yan gider vallahi Sevcan Hanımcığım.
Yani her zaman olmayacak. Bu haftada bir falan kendimize şöyle ödüller vermemiz lazım.
Haftada. Evet.
Ondan da bir şeycik olmaz. Acık yürüyüş bilmem ne, bir iki zıplama.
Bence de. Tabii.
Bitti gitti, erir gider.
Erir.
Aman dünyaya bir daha mı geleceğiz?
Bence de. <laughs> Ama mutlaka tadına bakın derim yani.
Şimdi o zaman bunu da isterseniz şöyle bir şey yapalım mı?
Taş ekmeğinin.
Madem öyle ben şöyle
Ben evet üstüne bir taneyi size hazırlayayım. Şöyle.
bir tane şöyle hazırlayalım.
Evet. Siz kendiniz serpin isterseniz.
Üzerine de o zaman ben şimdi şunu şöyle elimle alayım.
Evet. Nasıl isterseniz.
Kendim yiyeceğim zaten.
Aynen.
Şöyle efendim ben birazcık bol cevizli seviyorum.
Ben dokunmak istemedim. Evet.
Çok da hoşuma gider.
Böyle şey gibi saracaksınız.
Evet, lahmacun gibi saracağım.
Sıkma gibi. Aynen aynen. <laughs>
Bak şimdi. Bol koydum.
Tabii sabah erken yapıldı Zekiye.
Teyzeciğimin ismi neydi? Zekiye teyzem. Ellerine kollarına sağlık. Kime niyet kime kısmet.
Sağ olun. Onu da bıraktık sabah onlar.
Aa, dur şurasından ısırayım.
Oğlum çok sever.
Malzemesi bol olan taraf.
Kızım çok sever. Sabah ona attım. Anneye çok kalorili ben yemiyorum falan diyor böyle ama biliyorum ki çok seviyor yani.
Ay çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Bir de böyle bugün Diyarbakır hakikaten çok sıcak.
Sıcak.
Şimdi dolayısıyla böyle birazcık tatlı ağzına attı mı <gasps> diye kendine geliyorsun.
Evet, aynen.
Malum biz buraları hem geziyoruz hem lezzetlerini sunuyoruz falan.
Hareket ediyorsunuz, şey yapıp eritirsiniz.
Eritiriz.
Evet.
Eritiriz, hiçbir şeycik olmaz. Çok teşekkür ederiz.
Evet. Ben teşekkür ederim geldiğiniz için.
Elinize emeğinize sağlık. Sizi yorduk.
Çok mutlu olduk. Eğer tanıtabildimse Diyarbakır'ı ne mutlu bana.
En güzel şekilde tanıttınız.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Her zamanki gibi ağzım dolu konuşuyorum. Artık benimkinin ayıbı yok. Yapacak bir şey yok. Yemek programı sunuyorum efendim.
Estağfurullah.
Beni idare edeceksiniz. Çok teşekkür ediyoruz size de bir kez daha Diyarbakır'ımızı geleceğiz tabii ki.
Ben teşekkür ederim. Her zaman bekliyoruz.